yirmi üç Nisan Milli Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutlayan AK Partili Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, "Toprak kan dökülmediyse vatan olmaz. Ben bunu şuna benzetiyorum. Araziyi arsaya dönüştürmek için belli bir bedel ödemek gerekiyor. İşte bizler bu toprakları vatan yapmak için nice şehitler verdik" dedi.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki yirmi üç Nisan özel oturumunda konuşan C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Merkez Bankası rezervinden eriyen yüz yirmi sekiz milyar doların hangi bankalar aracılığıyla kimlere hangi kur üzerinden satıldığı sorusunu tekrarladı.
Cumhuriyet yüzüncü yaşına girmeden önce önümüzde tek bir yol bulunmaktadır. Demokratik Cumhuriyet yolu diyen H D P Grup Başkan Vekili Saruhan Oluç, Kürt sorununun Cumhuriyet demokratikleşmediği için çözülemediğini belirtti.
Türkiye İşçi Partisi Genel Başkanı Erkan Baş, AK Parti sıralarına seslenerek sizin varlığınız, iradeniz yirmi üç Nisan'da temsilen koltuğa oturan çocuk kadar oldu mu? Egemenlik maalesef halkın değil tek adamındır dedi.
Thodex üzerinden topladığı iki milyar dolarla yurt dışına kaçan Faruk Fatih Özer hakkında kırmızı bülten çıkarılırken, haklarında yakalama kararı bulunan şirketle ilişkili yetmiş sekiz kişiden altmış ikisi gözaltına alındı. Bu arada Özer'in ortağının M H P Kocaeli Milletvekili Saffet Sancaklı'nın oğlu Mert Sancaklı olduğu ortaya çıktı.
Thodex'in kurucusu Faruk Fatih Özer'in iadesi için Arnavut mevkidaşıyla görüşen İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, şahsın getirileceği inancında olduğunu belirterek üç ayrı bankada bulunan otuz bir milyon lirasına el konulduğunu açıkladı.
Pfizer'la geliştirdikleri Covid on dokuz aşısının üçüncü dozunun da yapılmasına ihtiyaç duyulabileceğini belirten BioNTech kurucu ortağı Doktor Özlem Türeci, aşıdan sonra virüse karşı bağışıklık zaman içinde azalıyor. Mevsimsel gripte olduğu gibi yıllık aşılar olunabilir dedi.
Noam Chomsky, Yanis Varoufakis ve Bernie Sanders gibi isimlerin öncülüğünde kurulan İlerici Enternasyonel yirmi altı Nisan'da görülecek Kobani davası öncesinde Türkiye'de demokrasi yargılanıyor, onu savunmak için seferber oluyoruz ifadeleriyle H D P'ye desteğini bildirdi.